Ne yapıyorsun?
Ne yapayım, birkaç tane bilimkurgu kitabı var. Bulması biraz zor da onlara bakıyorum.
Hmm, Bilimkurgu kitapları.
Yani her zamanki gibi. Ne oldu?
Hiç bakıyorum öyle. Ben o zaman buradayım. Çay içiyorum yani, kitap okuyorum. Sonra film izleriz ya.
Tamam, işim bitince seslenirim. Ne oldu, hayırdır?
Hani benim şey vardı bir tane. E, yazının çıktığı dergi vardı, hatırlıyor musun? Onu sen bulmuştun hatta, ben kaybettim gene de.
Hatırlıyorum.
Nereye koydum onu bilmiyorum, buralarda mı diye.
Gene buluruz.
Gece gece bir aklıma düştü. Ona bakıyordum yani.
İyi. Bak bakalım. Orada mıymış?
Bilmiyorum, arıyorum işte.
İyi bakalım. Ara. Bulunca haber verirsin.
Tamam.
Sen kaç saattir ne yapıyorsun orada?
Ya bir tane arkadaşıma hediye almam lazım benim de.
Evet.
Ama yani çok zor böyle ona hediye seçmek. Yani onunla uğraşıyorum kaç gündür. Bakıyorum internette falan bir şey var mı diye.
Kim o arkadaş ya böyle, ben tanıyor muyum?
Yok, tanımıyorsun ya.
Var mı bir şeyler belirledin mi kafanda yani, ne alacaksın, ne yapacaksın?
Ya hala belirleyemedim. Tam böyle yani nokta atışı yapmam lazım. Ama işte bir türlü çıkmıyor. Bulacağım bir yolunu bakalım ya.
İşin zormuş vallahi, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bitmedi mi işin? Kaç saat oluyor?
Ee, şey işte ya, karar veremedim bir türlü. Dedim ya böyle biraz zor yani şey seçmek birazcık şey yani zor.
Hı. Tamam.
Ben birkaç yere daha bakıp geleceğim. Bitti aslında. Çayları koysan ben geliyorum.
Çaylar hazır, seni bekliyorlar.
Tamam tamam ben geliyorum o zaman.
İyi hadi. E, çaylar da soğudu. Sen hala gelmedin. Hayırdır, ne oldu bu kadar?
Tamam, ben pes ediyorum. Ben pes ediyorum yani. Otursana şöyle.
Bir oturamıyor, ne oldu?
Bir kerecik olsun ben de sana bir bilim kurgu kitabı alayım istedim. Peşinde geziniyorum. Ne yazıyor ne ediyor böyle kopyalamaya çalışıyorum. Ben pes ediyorum.
Hı hı.
Hiç hani işimi şansa bırakmayayım ben. Ne yapayım yani, olmuyor. Belki bir gün bulurum.
Tamam.
Buradan böyle sen seç bir tane bir şey, istediğin bir şeyi ben sana ısmarlayayım.
Olur, bana uyar, fark etmez.
Tamam. Bu nasıl?
Bu değil de bir geri gelsene, başka bir tane bakacağım.
Tamam. Oh be, rahatladım yani valla.
İyi bir bilimkurgu kitaplığında sizce hangi kitaplar olmalı? Ya da bilimkurgu okumayı seven birine hangi kitabı hediye ederdiniz?
Bilim kurgu edebiyatı dipsiz bir kuyu. E bir yerden başlamak lazım. Daha önce bir benzerini dünya edebiyatı için yaptığımız kırk kitaplık tavsiye videomuzun ikincisini bu sefer bilim kurgu kitapları için yapıyoruz.
Çünkü bu evde dünya edebiyatı olduğu kadar bilim kurgu kitapları da okunuyor. Evin her yerinden bu türe ait kitaplar çıkıyor. Zaman zaman hem yorumlarda hem de Instagram üzerinden bizden bilim kurgu kitapları tavsiyesi istiyorsunuz. Teşekkür ederiz. Biz madem bu kadar e, isteyen var dedik, o tavsiyelerin hepsini bir videoda toplayalım. Böyle bir araya gelsin, kompakt bir hale getirmiş olalım. Ama yok, ben bu videodaki atıyorum şu kitap için ayrıca yorum isterim derseniz de aşağıda buluşalım.
O zaman hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz.
China Miéville, Elçilik Kenti. Agustina Bazterrica, Leziz Kadavralar. George Martin, Gardner Dozois, Eski Venüs. Alexei Tolstoy, Alita. Mary Dory Russell, Serçe. Frank Herbert, Dune. James Graham Ballard, Gökdelen. Yevgeni Zamyatin, Biz. Stanislav Lem, Gelecek Bilim Kongresi. Paolo Bacigalupi, Kurma Kız. Ursula Le Guin, Karanlığın Sol Eli. Dimitri Glukhovsky, Metro iki bin otuz üç. Dan Simmons, Hyperion. Frank Schätzing, Sürü. Isaac Asimov, Sonsuzluğun Sonu. Mary Shelley, Frankenstein. John Wyndham, Trifidlerin Günü. Karin Tidbeck, Zeppelin. Philip K. Dick, Androidler Elektrikli Koyun Düşler mi? William Gibson, Neuromancer. Benim bu seçkide anlatacağım kitap Mary Dory Russell'ın Serçe isimli kitabı. Şöyle çok güzel de bir kapağı var. Hikayemiz çok ilginç. Neden ilginç? Ben bu kitabı bir iki internet sitesindeki yoruma dayanarak almıştım ama bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Neden beklemiyordum onu da anlatacağım. Şimdi hikayemizde Emilio Sandoz isimli bir Cizvit rahibinin başına gelenleri okuyoruz. O ve aslında arkadaşlarının başına gelenler bunlar. Cizvitler Hristiyanlıkta bir mezhep. Zannedersem nesiller boyu varlar ve sanat ve bilim alanlarında çalışmalar yürütüyorlar.
Hmm.
Yani ben kitaptan öyle anladım.
Ben yabancıyım konuya çok bilmiyorum.
Şimdi benim de çok fazla bilgim yok. Neyse biz o kısmını bir kenara bırakalım şimdilik. Şimdi Emilio Sandoz isimli arkadaşımız bir takım astronomik görevlerde bulunur. İşte yıldız dinleme, öte gezegen bulma gibi bir gözlem evinde.
<laughs> Çok güzel.
Evet ya, çok tatlı bir görev var aslında. Böyle hepimizin istediği belki de.
Kıskandım şu an.
Zeynep özellikle çok istiyor işleri.
Ya benim ömrümün yarısı böyle gökyüzüne bakarak geçti ya. Ne diyorsun? Neyse böldüm.
Ama tık yok.
Neyse, bu arkadaşımız bir ekiple beraber işte öte gezegen, yıldızlar, şunlar bunlar derken bir gün beklenen an gelir ve uzaydan bir müzik duyarız. Yani gerçek manasıyla frekans, yani duyduğumuz frekans bir müziğe ait olduğu anlaşılır.
Ne anladım.
Ve şu düşünülür: Tanrı'nın diğer çocukları birkaç ışık yılı ötede, ya da mesafeyi hatırlamıyorum, bir yerde bizi bekliyor. Biz onların sesini duyabiliyorsak onlar da bizi duyabilir. Hatta eğer mümkünse biz onlara gidebiliriz deyip yola çıkarlar.
<laughs> Sevinip hemen gidebiliriz diye.
Aynen öyle. Şimdi ilk dikkat çekilecek nokta Hristiyanlık dininin bilime ait çok önemli, yani gelmiş geçmiş en önemli keşiflerden birinde ön ayak olmasını okuyorsunuz. Bu biraz ilginç. İkinci nokta, başka bir gezegene gidiyorsunuz. Orada Tanrı'nın çocuklarıyla kucaklaşmayı beklerken o kısmını söylemiyorum.
<laughs> Çok güzel.
Üçüncü nokta da kitaptaki karakterlerle hakikaten birebir yaşıyorsunuz. Şimdi kitabın anlatımı gereğince iyi bilim kurgunun gerçekten iyi edebiyat olduğunu çok net hissettiriyor. Yani konu sadece uzaylılar varmış, onların yanına gittik, başımıza bir takım kötü şeyler geldi, hikaye burada bitti değil.
Hmm.
Yazar hakikaten yani bütün karakterleri size o kadar iyi anlatıyor ve siz o kadar iyi empati kuruyorsunuz ki onlarla. Gerçekten birinin başına bir şey geldiğinde üzülüyorsunuz. Ben yani bu sefer ona bir şey olmasın, öteki sayfada bunun canı yanmasın diye okuduğumu hatırlıyorum. Hikayemizin başından sonuna Emilio Sandoz isimli karakterle beraberiz. Ben şuna çok hakikaten hak verdim. Başka bir gezegene gittiğinizde orada bir medeniyet olduğunu keşfettiniz ve ulaşabildiniz. Oraya gittiğinizde merhaba işte uzaylı ya da merhaba dünyalı, biz dostuz diye bir şey çok mümkün gözükmüyor.
Değil mi?
Yani bir kere iletişim kurma şansımız çok az. Bu arada Emilio Sandoz'un bu görev için seçilmesinin en önemli sebeplerinden biri de dil alanında inanılmaz yetenekli olması.
Hmm.
Dünya dillerinin zaten yarısını yalamış yutmuş. Çağlar öncesinden kalma diller konusunda da çok başarılı. Günümüz dillerini de çok iyi anlayıp hızlıca öğrenebiliyor. Bu amaçla zaten göreve verilmiş. Uzaylılarla iletişimin ön ayağı aslında bu arkadaşımız. Onun ekibi de tabii kendi alanlarında yetenekli insanlar ve o ekip bir aile haline geliyor ve siz de okurken o ailenin bir parçası oluyorsunuz. O yüzden kitapta kötü şeylerin olmamasını dileyerek okudum. Oldu mu olmadı mı onu spoiler kuralları gereğince söylemeyeyim. Ama eğer hem iyi bir bilim kurgu hem de gerçekten yani gönül rahatlığıyla söylüyorum çok iyi bir edebiyat edebiyata tanık olmak istiyorsanız Serçe çok iyi bir tercih. Çok hızlı okuyacağınız bir kitap değil. Onu en baştan söyleyeyim. Ama biraz sabreden gerçekten çok mutlu ayrılır kitaptan.
Hmm.
Ben bir hafta belki de on günde falan okumuştum ama yani o geçen sürenin hepsine değdi. Kitabın kapağında da bir rahip var galiba. Yani öyle duruyor şu an.
Evet.
Benim anladığım o. İçerideki e, anlatıya çok uygun bir kapak seçilmiş. Rengi vesairesi. Yani Metis güzel iş çıkarmış burada da. Yani bilim kurgu adına anlatılabilecek belki çok fazla farklı kitap vardı. Yani belki bilindik kitaplar geliyordu sizin aklınıza. Bu videoda da zaten onların yüzde doksanını görmediniz. Ona göre ayarlanmış bir videoydu biraz da. Anlatmak için de böyle ilginç bir kitap seçmeyi istedim. Umarım okumamışsınızdır ve bu videodan sonra okumak istersiniz.
Benim dikkatimi çekti. İlk önce biraz sıkılır gibi oldum. Acaba sıkılır mıyım diye ama şey dikkatimi çekti. Empati yaptırıyor dedin ya. Bence iyi bir kitap okuyana empati yaptırıyorsa iyi bir kitaptır.
Kesinlikle.
Ben de bazen bazı kitaplar için onu söylerim. Empati yapıyor. Herkesin bakış açısıyla bakabiliyorsun.
Aynen.
Kendini onun yerine koyabiliyorsun diye. Oradan böyle bir şey yaptım ben de yani. <laughs> Okuyacağım.
Yani şöyle çok mekanik bir şekilde hiçbir noktası mekanik bir şekilde ilerlemiyor. Öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani hakikaten insan duyguları ve insan psikolojisine yönelik çok fazla nokta var kitapta ve bunları size hissettirmesi çok önemliydi benim için. O yüzden burada hani dillen, ballandırarak dillendiriyorum. Nasıl bir cümle kurdum?
<laughs> Nasıl bir cümle kur? Tamam. Kurt Vonnegut, Otomatik Piyano. Moore Lafferty, Altı Diriliş. Marge Piercy, Zamanın Kıyısındaki Kadın. Stanislav Lem, Yenilmez. Stanislav Lem, Aden. Becky Chambers, Küçük Öfkeli Gezegene Yolculuk. Karel Čapek, Ruhr, Rossum'un Evrensel Robotları. H G Wells, Dünyalar Savaşı. H G Wells, Görünmez Adam. H G Wells, Kronik Argonotlar, Karıncalar İmparatorluğu. Bilim Kurgu Öyküleri, Korkunun Bütün Sesleri. Jules Verne, Doktor Ox'un Deneyi. Walter Tevis, Dünyaya Düşen Adam. Doris Lessing, Argos'taki Kanopus Arşivleri bir, Şikeste. Neal Stephenson, Parazit. Kim Stanley Robinson, Lucky Strike. Ursula Le Guin, Mülksüzler. Philip K. Dick, Albemut Özgür Radyosu. Philip K. Dick, Sizi İnşa Edebiliriz. Philip K. Dick, Mars'ta Zaman Kayması. Benim bu seçkide bahsedeceğim kitap, yani eminim tahmin edemiyorsundur kimden olduğunu.
Hiç aklıma gelmiyor. Kim acaba ya?
İzleyenler de kesin tahmin edemiyorlardır ama hemen gösteriyorum. H G Wells. <laughs> Ne kadar sevdiğimi bilirsiniz ama bunu belki duymamış olabilirsiniz.
Şaşırdım.
Duyulmadık bir kitabı sanıyorum.
Evet.
Laputa kitaptan çıkmış çok değerli bir kitap, bize göndermişlerdi. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Aynen ya. Çok sağ olun.
E, bir çırpıda okumuştum. Kronik Argonotlar ve Karıncalar İmparatorluğu. Aslında bu bir derleme kitap, derleme öyküleri var ve bir öyküsü daha var, Derinler diye. Burada ismi geçmemiş, neden bilmiyorum.
Bunu niye dışlamışlar ki?
Özellikle mi yapıldı? Ee, buna isimleri çok orijinal iki öykünün isimleri ama üçüncü hikaye de benim en çok sevdiğim hikaye oldu bu üçünün arasında. Onu da birazdan açıklayacağım.
Acaba neydi?
Şimdi bu kitaptaki öyküler Wells'in dergilerde, daha önce çeşitli dergilerde yayınlanmış ol-, yayınlamış olduğu öyküler.
Aynen.
Kronik Argonotlar ise bin sekiz yüz seksen sekizde yayınlanmış. Kitabın arkasında diyor ki Wells'in ünlü Zaman Makinesi adlı kısa romanından yedi yıl önce yazmış olduğu Kronik Argonotlar zaman yolculuğu temasını ilk kez konu edin-, edinmiştir. Şimdi ben bunu okuyunca tam algılayamadım. Neden algılayamadım? Çünkü sen bir tane zaman yolculuğundan bahseden en eski kitap, bir ara aramızda konuşurken öyle bir kitaptan bahsetmiştin.
Evet.
Sanıyorum onun tarihi daha önceydi.
Şimdi şöyle bir durum var. Evet, bu bin sekiz yüz seksen sekiz gayet eski.
Hı hı.
Ama benim karşılaştığım öykü Edward Page Mitchell'ın. Evet, yazarın ismi bu. Geri Giden Saat diye bir öyküsü. Bu öykü de bin sekiz yüz yetmişlerin sonuna tarihlenmiş.
Hmm, hatırladım.
Yani zannedersem daha eski bu öykü.
Yakın zamanlar birbirine. Yani biz yanlış yorumlamış olabiliriz.
Hı hı.
Wells'in bu konudan, yani zaman yolculuğundan bahsettiği ilk öyküsü olabilir aslında.
Aynen.
Öyle de söylenmiş olabilir. Şimdi burada bir zaman gezgini var her zaman olduğu gibi. Ve Wells'ten alışık olduğumuz bir konu aslında.
Neden olmasın?
İlk önce hani Wells'in bu zaman yolculuğu temalarını işlerken benim böyle hoşuma giden bir şey var. Oradaki işte karaktere genelde kimse in-, inanmaz. Herkes böyle bir taşlar pozisyonunda olur ve gerçekten inanmaz.
Asla.
Ama şey vardır hep H G Wells'te, yani onu böyle gözlerin önünde yok olup veya kaybolup gidip bir kanıtlama hali, insanları bir şaşırtma hali vardır. O burada da oluyor tabii. E, detayından bahsetmeyeceğim.
Tabii canım.
E şimdi burada bir e, zaman gezginimiz var. Kendi çağından başka bir çağda tutsak kalmış e, gibi düşünün.
Kötüymüş ya.
Aslında daha ileri bir çağda olması gerekirken ve kronik argonotlar demesi de e, çok yerinde bir başlık olmuş bence. Kronikleşmiş bir durum gibi bunu karakterin başına gelen. Argonot kelimesi de sanıyorum hızlı giden gemi, argo pardon.
O Yunanlardan geliyor olabilir.
Hızlı giden, evet olabilir. Hızlı giden gemi demekmiş. O yüzden hikayenin ismi çok güzel seçilmiş bence. Şimdi bu benim H G Wells'ten çok hani tanıdık oldu. Yani direkt kitabı açıp okuduğumda evet H G Wells okuyorum dediğim bir öyküydü ama çok enteresan bir şekilde daha önce bilmiyorum hatırlamıyorum çok fazla betimleme yapmış.
Hmm. Evet evet.
Yani bilimsel çevresel betimleme. Ee, böyle bir garip, hani ben zaten çok sevmem ya öyle kitapları.
Anlat anlat bitmemiş.
Daha doğrusu bana birazcık şey gelir, yorar beni. Ama sonuç olarak e, Wells'i ve hikaye öyküyü sevdiğim için bunu da okudum. Dolayısıyla bu hikaye çok fazla spoiler vermiyorum tabii neler olduğuna dair. Az çok H G Wells okuyanlar tahmin etmiştir zaten başına gelecekleri.
Acaba?
Bir diğer hikaye Karıncalar İmparatorluğu. Bunu çok heyecanla okudum. Acaba nedir diye. Yani konusu da aslında Latin Amerika'yı işgal eden bir çeşit zeki ve kendilerine savaşçı denen bir karınca topluluğundan bahsediyor. Latin Amerika'dan başlıyorlar daha doğrusu ama hikayede şöyle bir şey vardı. Detayını söylemeden şunu söyleyeyim. Hani çok sanki o Karıncaların İmparatorluğu o kadar kısa ol-, olmamalıymış gibi geldi bana yani. Başlı başına bir kitap olmalıymış gibi geldi.
Allah Allah.
Sadece girişini okuyormuşuz gibi geldi. Çünkü hani evet orada bir bittiği zaman şey diyorsun, e daha yeni başlıyorduk hikayeye.
Ne oldu ya?
Çünkü orada hani bu olayla baş etmesi için bir grup gönderiliyor. İşte orada bir teğmenimiz var falan. Neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlar. İşte gidiyorlar oraya mücadeleye, hemen aralarından bir kişi ölüyor falan. Ama yani pat diye bitiyor. Ondan <laughs> sonra o bu arada bonus <laughs> geldi arkadaşlar. Masa biraz sallandı, bonus geldi.
Hoş geldin bonus.
Evet. <laughs>
İşte bonus dediğin böyle gelir.
Gidiyor. <laughs> Tamam, ben devam ediyorum tekrardan gelene kadar.
Tamam.
Hikayeyle alakalı hikayeyi sevdim fakat giriş aşamasında hani san-, sanki neredeyse tanıtmış ve olacaklardan bir kuple örnek vermiş ama orada bitirmiş gibi bir yarım kalmışlık hissine kapıldım. Bonus tekrardan <laughs> geldi arkadaşlar.
Şu an geçti. Evet, bonus geçti. Buralardan bonus geçti.
Evet. Ortada kalmış, çok başlangıçta kalmış ve o yüzden de birazcık hayal kırıklığına uğradım o hikayede diyeyim. Güzel olabilecekken.
Tüh be.
Şimdi gelelim Derinler hikayesine, öyküsüne. Derinleri ben çok sevdim çünkü şimdi buradaki üç tane hikayede, pardon, bu anlattığım iki tane hikaye genelde alışık olduğumuz tarzda bilim kurgu öyküleri. Yani işte bir zaman yolcusu var, zamanda yolculuk yapıyor ya da işte farklı yaratıklar hani dünyayı ele geçirmeye çalışıyor.
Yani.
Onun gibi bir durum var. İşte onlarla insanların savaşı gibi bir durum var. O da az çok alışık olduğumuz karşımıza çıkan öykülerden ama derinlerde anlatılan şeye ben daha önce rastlamadım.
Evet.
Bilmiyorum, belki benim cahilliğimdir. Sen rastlamışsındır.
Yok canım, öyle deme.
<laughs>
Ne olduğunu bilmiyorum. Ben daha okumadım bu kitabı.
Şimdi burada özel bir taşıtla, bir denizaltıyla denizin derinliklerine doğru bir seyahate çıkıyoruz aslında. Bir araştırmacı var ve çok da heyecanlı bu konuda. Orada araştırma yapacak. Ve burada te- tesadüfen mi tam orasını hatırlayamıyorum. Bir insansı insana benzeyen bir türün kurduğu bir çeşit medeniyetle karşılaşıyorlar yani.
Medeniyet.
Bu, bu hikaye bana şu açıdan da hani enteresan geldi. Çünkü şöyle bir bağlantı kurmuş sanki Wells burada. Hani insanlar olarak biz nasıl işte gökten gelen, yukarıdan gelen ya da uzaydan gelen neyse her şekilde açıklanamayacak bir şey ve yukarıdan gelen bir şey hani Tanrı gözüyle bakarız, o açıklanamazdır, ulaşılmazdır, değerlidir, kutsaldır ya.
Evet.
Burada da aynı şekilde o medeniyet bu yukarıdan gelen araştırmacımızı gördüğü zaman ona bir şekilde tapınmaya başlıyor. Onu bir şekilde Tanrı gibi görmeye başlıyor. Çünkü onun onlara göre de o gökten gelmiş gibi bir durum oluyor aslında. Denizin derinliğinde olduğu için onlar.
Güzel mantık.
Bu açıdan bana çok enteresan geldi. Yani o konuları içine yedirmiş olması, bu inanç, işte Tanrı, kul gibi şeyleri kısacık öyküde hani bunları düşündürtebiliyor size. Hani Tanrı anlayışımız nedir? Bize göre ne kutsaldır, ne ulaşılmazdır ve nasıl şekillenir buna karşı davranışlarımız?
Güzel bir yaklaşım.
Onu e, bu, bu hikayeyle anlatmış. O yüzden benim e, hoşuma gitti. Ve sonunda da gene H G Wells'e özel, yani bunu gerçi söylemek olmaz, neyse söylemeyelim. O da çok büyük bir klasik olmuş yani bu kahraman, bu araştırmacı sonunda ne oluyor?
Tamam.
Gene Wells hikayelerindeki klasiklerden, yani klasik bir şekilde bitmiş.
Yani siz onu az çok anladınız.
Anladınız ama ben söylememiş oldum. <laughs> Dolayısıyla ben bu kitabı zaten H G Wells'in bir sürü kitabından bahsediyorum ben burada ama bunu tahminimce az duymuşsunuzdur veya çok hani göz önünde olan bir kitap değil aslında.
Fırsat buldukça yani çok şey hakikaten aramanız lazım. Bazı kitapları böyle evet ha deyince karşınıza çıkar ama bazı kitaplar da öyle kolay kolay yani gözümüzün önünde olmuyor. Biraz araştırmak gerekiyor.
Hı hı.
Bu onlardan biri.
Onlardan biri H G Wells de biliyorsunuz aslında eğitim olarak bilim okumuş bir insan. Daha sonrasında hani tam hikayesini hatırlayamıyorum ama öğretmenlik yapıyor ama sonra bir e, olay mı geçiriyor?
Evet. Öğretmenlik yapıyor. Sağlık problemi yüzünden.
Sağlık problemi geçiriyor ve bu sefer yazmaya ondan sonra başlıyor. Yazarlık yapmaya daha doğrusu.
İyi ki de o hastalık olmuş neyse artık.
Evet, yani kesinlikle ve o dönemlerde belki de hani yazdığı hikayeler, işte o dergilerde yayınlattığı hikayelerden üç tane güzel örnek aslında bu ve yazarı tanımak adına da güzel bir giriş olabilir. Laputa Kitab'a da teşekkür ediyoruz bu derlemeyi bize sunduğu için, bize ulaştırdığı için tekrardan.
Aynen öyle.
Bu kırk kitaplık tavsiye videoları serisini biz çok sevdik.
Aynen.
İzlenmelerden anladığımız kadarıyla siz de sevdiniz. Dolayısıyla ilerleyen zamanlarda farklı alanlarda bu serinin devamı mutlaka gelecektir.
Yalnız videoyu bitirmeden önce çok güzel bir haber aldık bugün. Yani içimiz aslında içimize sığmıyor.
Aslında şu anda ekranda görüyorsunuz, bir ipucu olsun diye koyduk bunu da.
Bakalım haftaya nasıl bir kitaptan, kitaplardan bahsedeceğiz, neler konuşacağız hep beraber göreceğiz.